Ee, Bodrum'dan Me- Müeddep Hanım geldiler.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fikret Bey.
Ee, kontrol amaçlı geldi.
Teşekkür ederim.
Ee, dişlerini temizledik. Ee, bakın nasıl?
Ben size gülebiliyorum artık. Ben gülemeyen bir insandım.
Bodrum'da size ne dediler? Çok beğendiler, öyle mi?
Çok çok estetik, çok doğal. O kadar güzel bir diş yapılmış ki renk olarak yaşınıza göre, e, şey olarak tasarımı harika bir diş olmuş dediler. Fikret Bey'e hep teşekkür ettim. Mutlu mutlu güldüm orada. Gülmek istiyorsanız buraya buyurun lütfen.
<laughs> Eşine de soralım. Nasıl olmuş?
Vallahi bir şey denecek hiçbir şey yoktu. İş çok güzel oldu. Ondan daha güzeli sizin gibi çok güzel bir insanla tanışmış olduk biz. Şimdi işte Bodrum'dan geldik. Bir kontrol edelim diye geldik. Bir saattir bu güler yüzünüzle, sohbetinizle bizi burada tuttunuz. Bu ondan da daha önemli bir şey.
Sizi mutlu etmekten onur duydum.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten. Hem dost kazandım.